Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle arkadaşlar picfont nokta com sitesinden thumbnail fotoğrafı nasıl e, yapılır, yani küçük fotoğraf nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz eğer like butonuna tıklamaya ve ilk defa izlerseniz kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Videoyu herhalde paylaşmayı sakın hiç unutmayın. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar bize lazım eskitme fotoğraflar, yani eski fotoğraflar. Bunu nasıl bulabiliriz? Şöyle ki Grungre bak e, vektör bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi arattırıyorsunuz. Görsellerle giriyorsunuz arkadaşlar. Görsellerden hani bir fotoğraf seçiyorsunuz. Hoşuna, hoşunuza giden bir fotoğraf seçiyorsunuz. Hoşunuza giden fotoğrafı se seçtikten sonra onu koyuyorsunuz picfont nokta com sitesine. Şöyle ki ben daha önceden indirmiştim. Şimdi buradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Ne yazalım? Nasıl yemek yapılır? Nasıl yemek yapılır? Çok güzel bir cümle, cümle kurdum, doğrudur, biliyorum. Buradan renk kısmından kırmızıyı seçiyoruz. Tamam. Diyor, diyorsunuz ki ben bu fotoğrafı gayet çok hoşuma gitti, beğendim. Bunu nasıl indirebilirim? Şöyle ki arkadaşlar, save diyoruz, J P G diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız hazır. Şimdi gidelim bakalım. Hazır mı? Evet. Gördüğünüz gibi hazır. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Thumbnail fotoğraflarınızı bu kadar basit bir şekilde yapabilirsiniz. picfont nokta com sitesinden bunu dediğim gibi yeni keşfettim. Umarım eğitim videomuzdan memnun kalmıştırsınız. Böyle eğitim videoları gelmesi için like butonuna tıklamaya ve ilk defa izlerseniz kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Videoyu herhalde paylaşmayı sakın hiç unutmayın. Sizleri seviyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Bay bay.
وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا وكبرنا.